Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf Türkçe ders kitabı on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beşinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz arıların ilhamı. İlk sorumuzdan başlayalım. Kelile ve Dimne, Ezop masalları veya La Fontaine masalları kitaplarından hangilerini okudunuz? Okuduğunuz bir masalı sınıfta paylaşınız. Kelile ve Dimne. Kelile ve Dimne adlı iki tilkinin yaşadıkları olayları konu alarak bize eğitici ve öğretici dersler vermektedir. Kelile ve Dimne kitabında birçok konuda eğitici bilgiler vermekle birlikte siyasetten, erdemleri içeren ve birçok duygu, düşünce hakkında okuyucusuna bilgiler verir. Kitapta doğrunun, doğruluğun ve dürüstlüğün simgesi Kelile karakteri ile yanlışın ve yalanın simgesi Dimne karakterleri anlatılmaktadır. Arıların insanlara örnek olabilecek davranışları üzerinde düşününüz. Arıların insanlara örnek olabilecek davranışları, aile yapıları, birlikte hareket etmeleri, grup, grup halinde üstlerine düşen görevleri yerlerine getirmeleri, çalışkan olmaları, görevleri yaparken yorulmamaları, saldırılara karşı grup halinde karşı koymaları insanlara verecek en güzel örnek ve davranıştır. Aşağıdaki soruları yönergeler doğrultusunda cevaplayınız. Aşağıdaki kelimelerin metinde geçtiği cümleleri bulunuz. Cümlelerden hareketle kelimeleri sözcük anlamları ile eşleştiriniz. İbret, kötü bir olaydan alınması gereken ders, uyarıcı sonuç. Maiyet, üst görevlinin yanında bulunan kimseler, alt kademedekiler. Balçık, içinde çeşitli organik maddeler bulunan, genellikle killi, koyu, yapışkan çamur, mil. Kovuk, bir şeyin oyuk durumunda bulunan iç bölümü. Gümeç, bal peteğini oluşturan altı köşeli gözeneklerden her biri. Yukarıdaki eş, eşleştirmelerde boşta kalan kelimeyi tespit ederek bu kelimenin anlamını sözcükten bulunuz. Kelime eğilimli, bir şey yapmaya içten yönelmiş, meyyal. Cümlem, Recep basketboldan ziyade futbol oynamaya daha eğilimli görünüyor. Anlamını yeni öğrendiğiniz kelimelerden kendi sözlüğünüzü oluşturunuz. Padişah Hacesteray'ın görüşlerine niçin çok önem verirdi? Devlet yönetimini ilgilendiren ilginç düşüncelere sahip olduğu için çok önem verirdi. Metinde arıların yaşamı ile ilgili verilen bilgiler nelerdir? Arılar toplu halde yaşarlar ve birlikte hareket ederler. Her arı topluluğun kendi yöneticisi ve bu yöneticiye bağlı yardımcıları vardır. Her arı temizdir. Yabancı madde taşıyan arılar kovana sokulmaz, çalışkandırlar. Hepsinin silahı vardır fakat bu silahları birbirlerine karşı kullanmazlar.
Sosyal hayatta iş bölümünün önemi hakkında düşünceleriniz nelerdir? Sosyal hayatlarında insanlar birbirleriyle sürekli etkileşim ve iletişim halindedir. Bu yüzden de kendi aralarında iş bölümü yapmaları daha kolaydır. İş bölümünün yapıldığı zaman insanlar birlik, beraberlik ve dayanışma içinde emek harcar, zamandan tasarruf ederek hızlı bir şekilde işlerini bitirmiş olurlar. Sosyal hayat ve iş bölümü birbirini tamamlayan parçalardır. Bunun sonucunda da insanlar daha mutlu olurlar. Bir örnek vermek gerekirse evde annem, babam ve ben yaşıyoruz. Ev işlerini annem tek başına yapsa çok yorulur, kendine zaman ayıramaz. Fakat babam ve ben evdeyken iş bölümü yaparsak büyük işler biter ve annem de hemen yorulmamış olur. Hem de ona yardımcı olmuş olduğumuz için mutlu olur. Arıların insanların davranışlarını karşılaştırıp farklarını söyleyiniz. Arılar sürekli olarak çalışan, hayatlarını devam ettirmek için dinlenmeden, bıkmadan çalışan, çalışkan hayvanlar olduğu söylenebilir. İnsanlar ise belli bir dönem içerisinde çalışan, yorulan ve özel gereksinimleri için özel zamanlar ayıran, yorulduğu zaman çalışmak istemeyen, bazen işsiz kalan ve iş beğenmeyen bazı özelliklere sahip olduğundan dolayı arılarla aramızdaki farklar bunlar olduğunu söyleyebiliriz. Sonuç olarak arılar işten bıkmaz ancak insanlar bıkar. Arılar dinlenmez ancak insanlar dinlenir. Arılar iş beğenmemezlik yapmaz ancak insanlar yapar. Bir grup çalışmasında grup üyeleri üzerine düşen görevleri yapmadığında ne gibi problemler ortaya çıkabilir? Bir grup çalışmasında grup üyeleri üzerine düşen görevleri yapmadığı zaman grup içerisindeki var olan çatışmalar, sorunlar ve tartışmalar meydana gelecektir. Çünkü grup bir bütün olarak farklı kişilerden meydana gelse de grubun başarısı için bütün üyelerin görevlerini en iyi şekilde yaparak grubun başarısını sağlaması gerekir. Ancak grup içerisinde bir üyenin bile verilen işi doğru düzgün yapmaması veya bitirmemesi, grubun yapmış olduğu çalışmaya zarar vereceğinden dolayı bütün grubun başarısız olmasına engel olacaktır. Sonuç olarak günlük hayatımızda veya okulda grup olarak çalıştığımız arkadaşlarımızla beraber üstümüze düşen görev ve sorumlulukları en iyi şekilde yaparak kendimizi kanıtlamamız ve grubumuzun başarısını daim ettirmemiz bizlere büyük katkılar sağlayacaktır. Bir işin yapılmasında bireysel çalışma mı yoksa grup çalışması mı daha verimli olur? Bir işin yapılmasında bireysel çalışma mı yoksa grup çalışması mı daha verimli olur sözü mutlaka grup çalışması olması gerekmektedir. Grup çalışmasında insanlar işleri kolay bir şekilde farklı parçalara bölerek kolay bir şekilde en iyi şekilde yaptıklarını söylemekle beraber grupta her bireyin üzerine düşen görev ve sorumlulukları en iyi şekilde yapması grubun güzel örnekler ortaya çıkarmasına vesile olur.
Ancak grup çalışmalarına grup üyelerinden bir tanesi bile üstüne düşen görev ve sorumluluklarını yerine getirmemesi durumunda grup yapmış olduğu çalışmada başarısız olacak ve bütün grup üyelerine bu başarısızlık mal olacağını da aklımızdan çıkarmamamız gerekir. Okuduğunuz metnin konusunu, ana fikrini ve yardımcı fikirlerini bulunuz. Arıların ilhamı, ilhamı metnin konusu, padişah ile vezir arasında arıların yaşamı hakkındaki sohbet. Ana fikri bir işin verimli sonuçlanması için bir düzen, birlik ve beraberlik içinde hareket edilmesi. Arıların ilhamı metnin yardımcı fikirleri, devlet yönetiminde devleti yöneten kişinin devlet yönetiminde gerekli yardımcıları olması önemlidir. Hayvanlar aynı özellikle yaratılmasına rağmen insanlar farklı kişiliklerle yaratılmıştır. İnsanlar arasındaki problemlerin kaynağı budur. Devleti yöneten kişilerin kötü de olsa halktan uzaklaşması daha kötü sonuçlara neden olur. Okuduğunuz hikayeyi üç farklı başlıkla siz bulunuz. Tek kelimeden oluşan başlık arılar, kelime grubundan oluşan başlık padişah ve vezir, soru cümlesinden oluşan başlık birlik ve beraberlik niçin önemlidir? Görsellerde anlatılan eylemleri altlarında yazan anlam özelliklerine göre cümle içinde kullanınız. Büyümek, güzel bir şekilde büyümek için her gün süt içerdi. Okumak, ailesiyle kitap okumak için belli bir saatleri vardı. Koşmak, okula geç kalmamak için koşmak zorunda kaldı. İçmek, su içmek için mutfağa yöneldi. Uyumak, ödevleri bitince uyumak için yatağına geçti. İhtiyarlamak, sürüde ihtiyarlayan hayvanlar sürüden ayrılırdı. Kütük hikayesinde geçen altı çizili fiilleri anlam özelliklerine göre sepetlere yerleştiriniz. Kütük, alacakaranlık içinde sivri, siyah bir kayanın belli belirsiz hayali gibi yükselen Şalgu Burcu uyanıktı. Zaman zaman inleyen trampet seslerini akşamın hafif rüzgarı derin bir uğultu halinde her tarafa yayıyordu. Kederli bağırışmasıyla ölümü hatırlatan karga sürüleri bulutlu bir havanın donuk hüznünü daha çok arttırıyordu. Mor dağlar gittikçe koyulaşıyor, gittikçe kararıyordu. Yamaçlardaki dağınık gölgeler, kuşsuz ormanlar, hıçkıran dereler, uzaklara giden yollar, ıssız korular sanki korkunç bir fırtınanın gürlemesi gibi bekliyorlardı. Bunun te- burcunun tepe- burcun tepesinde beyazlı siyahlı bir bayrak, can çekişen bir kartal ızdırabıyla kıvranıyordu. iki bin kişilik kuşatma ordusunun çadırları kaleye giren yolun sağındaki büyük ağaçların etrafına kurulmuştu. İş fiili yayıyordu, arttırıyordu, bekliyorlardı. Durum fiili kıvranıyordu. Oluş fiili koyulaşıyor, kararıyordu, kurulmuştu. Bir insanın bir lokma ekmek yiyebilmesi için bin kişinin çalışması gerekir sözünden ne anlıyorsunuz?
Bir insanın bir lokma ekmek yiyebilmesi için bin kişinin çalışması gerekir sözü bizlere toplum içerisinde yaşayan insanların birbirine ihtiyacı olduğunu ifade eden güzel ve anlamlı bir sözdür. Anlatılmak istenen söz çiftçiden bakkala kadar gelen yiyeceklerin hemen hemen her alanda insanların eli olduğu ve insanların belli mekanizma zincirlemesi sonucunda belli ürünlerin elde ettiğini söyleyen dayanışma ve yardımlaşma içerisinde olmamız gerektiğini ifade eden çok güzel bir sözdür. Çünkü bu sözle beraber toplum içerisinde insanların doktora, polise, çiftçiye, temizlik işçilerine, güvenlik görevlilerine, bakkala, manava ve birçok alanda birçok kişiye sahip olması gerektiği farklı iş olanakları ile beraber ancak bir arada yaşayabileceğimizi ifade eden çok güzel bir sözdür. Birlik, iş bölümü, çalışmak, üretmek, insan, verimlilik kavramlarından hareketle bir hikaye yazınız. Köyde kuraklık. Bir gün bir köyde kuraklık baş gösterdi. İnsanlar birlik olarak konu hakkında ne yapacakları hakkında fikir üretmeye başladılar. Bir köylü ortaya atılarak dağın tepesinde bir gözün olduğunu, bu su kaynağı ile birlikte kuraklıktan kurtulabileceklerini söyledi. Köylüler bu teklifi kabul etti. Ellerinde var olan aletlerle birlikte dağdaki göze gittiler. Köy insanları verimli bir şekilde çalışarak haftada gözü köye ulaştırdılar. Köylüler iyi bir iş bölümü ve verimli bir şekilde çalışarak bu kuraklıktan kurtuldular. Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu romanı konusu hakkında bir araştırma yapınız. Çalıkuşu romanı Reşat Nuri Güntekin'in en bilinen romanıdır. Yazarımız yirmi beş Kasım bin sekiz yüz seksen dokuzda İstanbul'da doğmuştur. İyi bir eğitim aldıktan sonra yazılar yazmaya başladı. İlk eseri hikaye tarzındaki Eski Ahbap olmasına rağmen adını Çalıkuşu romanı ile duyurmuştur. bin dokuz yüz yirmi iki yılında gazetede parça parça yayınlanmış, bin dokuz yüz yirmi üç yılında kitaba basılmıştır. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Güntekin'in güncellemesiyle son halini almıştır. Romanın baş karakterleri Feride ve Kamuran'dır. Feride insanlarla iletişimi kuvvetli, sevecen çocuk ruhlu bir insandır. Küçük yaşta ailesini kaybeder ve teyzesinin yanında yaşamaya başlar. Kamuran teyzesinin oğludur ve Feride Kamuran'a aşıktır. Fakat Kamuran tarafından aldatılan Feride kendisini mesleğine adar. Öğretmen olan Feride aldatıldıktan sonra Anadolu'yu karış karış gezer, öğretmenlik yapar. Kitapta Feride'nin Kamuran'a olan aşkını ve aldatıldıktan sonra Anadolu'yu gezerken Anadolu insanının kendisine tutumunu ve Anadolu'da yaşanan problemleri sade bir dille anlatmıştır yazar. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.